Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hemen şuradan giriyoruz. Taş kazmamızı yaptım. Böyle başladım ben oyuna. Biraz önce yaptım da. Yani bir şey olmaz. Biraz şu hamburgerından da kıralım. Bunlar, ben hep bu hamburgerleri kırıyordum. Ondan sonra altına şey çıkıyor, demir çıkıyordu. Tamam, şimdi bir tane ev yapalım şöyle. Ya da ev yapmayalım ya. Zaten hep dolaşacağız. Yapak, tamam. Vazgeçtim, yapacağım. Küçük bir ev olacak. Hayatta kalıyoruz ya Minecraft'ta. Aa, yetmedi. Şuradan şey yapalım. Adı neydi? Bir tane balta yapalım. <laughs> Balta yapacağız. Arkadaşlar, şimdi biraz şey kıralım. Adı neydi? Taş. Taş kırdık. Şimdi alayım. Arkadaşlar, şimdi odun daha hızlı kıracağız. Ve 64 tane şey yapmayı düşünüyorum. 64 tane odun kırmayı. Neydi? Bir şey yapmayı. Tahta. Arkadaşlar, taht neydi? Şeyiniz, odununuz eğer 15 tane olursa şey oluyor. 60 tane şeyiniz oluyor. Tahtanız. Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Her an yani video bitebilir. Çünkü biraz önce ben de yine video çekmeye çalıştım. Bitti yani video. Geceleri zombiler gelecek arkadaşlar. Vallahi dikkatli olmamız lazım. Ama yatağımız da olması lazım. Birazdan yatak yapacağım. Şuradan 99 adet şey var. Tamam. Şimdi evimizi 45 tane ile yapalım.
Şuradan nasıl çıksam? Şöyle çıktık. Hemen şunu kırayım. Yanlış yere koyduk. Tamam. Şimdi şu craftımızı kıralım. Yani çalışma masamızı. Neredeydi ya? <laughs> Çalışma masamızı hemen şöyle alalım. Arkadaşlar Minecraft'ın gerçeğine para veremedim. Çünkü siz abone olmuyorsunuz ki ben para kazanayım. Abone olursanız gerçek Minecraft'ta para vereceğim. Yani şey aboneyi geçersek. Yani para kazandığımızda yani 200 bin dolar geliyor 500 abone geçince. Biliyorsunuz. Ha, şurada demir var vallahi şansa. Arkadaşlar burada demir var. Tam çıkarmıyor. Neyse iki tane demirimiz oldu. Hiç yoktan iyidir. Şurada evimize gidelim. Biraz da kömür alalım ya. Kömür çünkü şey yaparız, ateş yakarız. Hava soğuk ya oyunda. Üşüme de var oyunda. Yani oyunda üşürsek ölürüz biliyorsunuz. Biraz çok alacağım ya. 1.64'lük olmaz inşallah kömür. Yani olur. Neydi olsa daha iyi olur da. Yani. Ya kızdıkça hep daha fazla gidiyor. Bunun bir sonu yok mu? Ama kim Allah bilir madende nelerle karşılaşacağız. Reklam.
Arkadaşlar, başka oyun videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Dur şöyle kolumu açayım. <laughs> Hadi devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Şimdi şu an şey, aha, kutup ayısı var. Saldırsam mı ya? Neydi kutup ayısı diyor. Köpek var. Ama şimdi saldırsam o da bana saldırır.